Bismillah, Allah Allah. İlahi ya Rabbi, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Sana açılan ellerimizi, sana dönen yüzlerimizi dergâh-ı izzetinde mahrum bırakma ya Rabbi. Ya Rab, sana hamdolsun ki bizleri sana kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya ümmet, vasi ve varisin olan Ali el Mürteza'ya talip ve soyuna taraf kıldın ya Rabbi. Kurban deyip salatı ve sevmeyi bizlere farz kıldın. Ehl-i Beyt'in ve on iki imamların yolunda gitmeyi bizlere nasip eyle. İmam Hasan ve şehitler Şahı İmam Hüseyin'in sevgisiyle gönüllerimizi nurlandır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senin rızan için tuttuğumuz Muharrem orucunu dergâh izzetinde kabul eyle. Ehl-i Beyt ve on iki imamlar aşkına çektiğimiz matemi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliklerimizi daim eyle. Birliğimizi bozmaya kalkanlara sen fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda bizlere aşure dağıtan başkanımıza, ekibine, tüm çalışanlara da uzun ömürler ve sağlıklar ihsan eyle ya Rabbi. Verilen lokmaların kabulü için, Allah rızası için, Kerbela şehitlerin ruhu için El Fatiha.